Five, four, three, two, one.
Öncelikle e, kestane balının diyarı.
Charge the Capitol!
Onu oradan kaldırın.
Milli Uzay Programı'nı açıkladı Erdoğan.
İnşallah Ay'a gidiyor.
Yeni varyant Omikron artık Türkiye'de.
Hayati tehlikesi ciddi manada devam ediyor.
Oje bu kez bir iftiraya uğradı. Bir
Çok geçmedi, ortaya bu görüntü çıktı.
Mehmet Aydın'ın çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Sistem zaten kapalı, ulaşılamıyor.
Ben de maalesef bir TODEX'de oldum.
Çiftlik Bank'ın tosuncuğuna özendi.
Suç makinesi çıktı.
Kılıcıyla Mimar Başak Cengiz'i vahşice katletmiş.
Asgari ücretin en alt rakamı dört bin iki yüz elli.
Adeta değil, bildiğiniz zam yağmuru.
Peki enflasyonu da sırtımıza yıktı.
Türkiye iki bin on bir yılında taraf olduğu Uluslararası İstanbul Sözleşmesi'nden çekildi.
Zamanlardan geçiyoruz, özellikle pandemi.
Yazık yani, ben sinirli.
dört buçuk, Kandilli ise dört virgül altı olarak açıkladı sarsıntının şiddeti.
on üç şehidimiz var. Bir askeri helikopterimizin.
Helikopter düştü, dokuz askerimiz şehit oldu.
Topbaş yetmiş altı yaşında hayatını kaybetti.
Koçum benim, koçum.
Olan yani on üç nokta altmışa
On atıyor! Altın madalyayı kazanıyor Mete. Harikasın!
Aklı selim sahibi olan milletim
şu anda kendisine yapılıyor.
Tam kapanmaya geçiyor.
Türkiye bir kez daha Avrupa şampiyonu. Başardı ve
kazandık ya! Allah seni kahretsin Bill Gates. Sen de yargılanacaksın.